Selam, kendini hazırla çünkü bu videoyu filtresiz çekiyorum. Dişlerimizi beyazlatma ile ilgili bir tane tarif öğrendim. Evde kendi yöntemlerimizle dişlerimizi bembeyaz yapma. İlk tarifimizi veriyoruz, sonra da uyguluyorum. Öncelikle sigara içenler, kahve tüketimi çok olanlar, dişlerinde birazcık lekeler olanlar, sarı sarı. Ben de azıcık olduğu gibi. Bu tarifi yapacak ve dişleri bembeyaz olacak. Nasıl ya diyeceksiniz tarifte. Hemen söylüyorum. iki tatlı kaşığı Türk kahvesi, iki tatlı kaşığı limon ve beyazlatıcı bir diş macunu, fark etmez ne oldu. Hepsini karıştır karıştır karıştır. Sonra diş macunu gibi diş fırçana ser ve dişlerini beyazlat. Sonrasında da tekrar diş fırçasıyla yap ve geliyoruz yapıp. Kahvemizi ve limonumuzu ayarladık. Şimdi diş macunu koyacağız. Karıştır. Yes. Diş fırçanı al ve bir dakika fırçala.